Hepinize selamlar arkadaşlar. Bir türlü win'i alamadığımız, videoyu çekemediğimiz, bir türlü büyüyemediğimiz yeni bir bölümle karşınızdayız. Bugün şu El Primo'dur, Kirimo'dur. Onun wasabi gücünü deneyeceğiz bu videomuzda. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben de pek bir şey olacağını zannetmiyorum. Şöyle sandalyemiz bile yamuk. Bak onda bile şeyiz ha. Çok gerideyiz. Çok. Evet. Bir tık şöyle uzaklarak saçımıza şekil gözüksün. Anasını satayım. Sen alan hasarı vuruyorsun. Ben yaka mesafe vuruyorum. Push. Hayran atayım, sen geç. Gözükmüyor zaten. Evet, hiç nitro vermemesi ayrı bir sıkıntı ve takım arkadaşım da öldü. Uh-oh. Böyle siz çatışın, ben izlerim ya, sıkıntı yok. Aha. Tamam, sen orada kal. No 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 no. Kanki sen bir doğsan, sen bir işe yarasan mesela çok iyi olmaz mı? Sok oradan. Abi yok. Biz bunun Prime'ıyla biz uğraşamayız. Ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayını, dedeni, nineni. Aha. Göt seni doğurdum. Sen bari beni kurtar. Reis gir oradaki çalılığın içine gir. Mal çalılığın içine gir. Bir tane çalılığın içine saklan. Tamam, 3 saniye kaldı. 3 saniye içine öldürse gerizekalısın yani. Heh, ben şöyle doğayım arada. Reis pus ya anasını bacısını. Etkisiz etkisiz. Amına ke. Kodumun petoncisi. O paralar senin şeyine girsin. Tamam sen kal orada. Kal orada, bir şey yapma. Hayran bitti. Adam adam. Ha, tamam hareket et ama kurbanım ucunu bile gösterirsen bizi orada sağ bırakmazlar. Haydi bakayım. Ben çıktım. Ben çıktım. Ben çıktım. Mustafa. Hop. El Primo. El Primo. Aman abi hiç kimse öldüremedik. Sen ne kadar boş bir şeymişsin. Ne kadar saçma bir şeysin sen ya. Bir de ender veriyor. Kurban olayım bak. Sana yemin ederim. Yani en azından eli kazandık. O konuda iyiyiz yani. Pusa pusa. Eli kazanmadık da ikinci olarak bitirdik. Bu da bizim kupa almamıza sahip oldu. Yani işte şey. Yani, geç işte. 10 üzerinden 10 işte. 9, 8 değil. Yakında nitro yok anasını satayım. Harbi harbi niye nitro yok lan? Ha varmış. Acaba nitro benim gözümün önündeydi de ben mi görmedim?
Vurabildiğimiz hasara baksana, biz orada nasıl adamları vuramadık, ben o hala bile hala şaşkınım. Hayran ama Cavit diyemem. Sen öyle kendini kolay kolay öldürme. Kolaya kaçmayak. Gel buraya gel. Ha, ha. Verelim. Bak tekro tekro. Amına amına ke. Okay, fuck you, fuck you. Hadi fuck you. Ananı satayım. Ananı satayım. Adam ikimizi aynı anda vurdu salak. Ben gidiyorum da sen niye benim peşimden geliyorsun? Ya arkadaşlar biz bu oyunda bazen cenabetliğimiz tutuyor. Ama sıkıntı yok. Biz guslümüzü alıp geleceğiz. Olabildiğince yani. E hadi. E hadi. E hadi. Bak çok siktir boktan bir tane arkadaş vereceksin de. Ha ektiriyor. Ben yakın mesafe, sen yakın mesafe, ne yapacağız? Acaba çok merak ediyorum. Yapabileceğimiz tek aktivite çalıların arasında saklamak olur. Bak hala benim alacağım mitronun peşinden geliyorsun ya, Allah seni bildiği gibi yapsın. Ama Ektir bundan daha güçlü ya. El Primo'dan daha güçlü. Aldık. Ama işte benim zıplama hakkım yok. Senin götünü sikerim ha. Tövbe tövbe. My boy beni şey yaptı ha iyicene. Amına. Ya çekil. Orospuya bak ya. Ölme kardeşim, ölme. Ya reis gel şunu siker misin? Kodumun peyt oyuncusu ya. Bir ölmedi. Sen yakın mesafeye benimle girsene. Ben sana yapacağım şeyi biliyorum ama yapacak bir şey yok işte. Adam arkadaşını çağırdı. Biz bir tık geride durabiliriz. Bu bizi şey yapmaz, engellemez. Onlar birbirlerinin kalan sayı bir 3'e falan düşsün. Aha. Dalıyor ha. Vay cemia. Adamda da ektir var. Bak abi şunları var ya en sona bir koyalım. Sana yemin ederim ki bak acırsam şerefsizim yani. Sana o derecede söyleyeyim. Bak illa gelecekler bizim takıma bulaşacaklar. Ha illa ben öyle yapacağım. Reis tamam ta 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 ha. Ektir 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 ektir. Tam hesaplaşmadayız. Haso. Orospu. Ya reis ben hayatım boyunca böyle bir şey görmedim ya. Gel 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 gel. Gel be amına koyacağım. Bekle. Tam işte buradaki ektir işi aldım mı geri kalanı kolay. Ektir al. Oğlum şuradaki pezevenki öldür be. Ya reis olsun gene ikincilikle bitti. Bu ikincilik bizim yakamızı zaten bırakmıyor ya. Anca ikiye kadar amına koyayım. Sen gelme, ben öylesine bastım. Sen gelme. Ben istemiyorum, sen gelme. Saniyemden yiyorsun piç var. İnsan çarpıya basar ha. Bas bari 2-3 saniye de bizim için bir şey.
İkincilik yakame Bernardi. Mukhade fiyakinem de açık mı? Reis sen bunu sen. Ya ile gelip şey yapacaksın da tamam ha, Nitro'yu sen aldın ha. Ha, Nitro'yu sen aldın sanki. İşte bak ya. Reis El Primo ile şey kasmak sıkıntı baya ya. Çok siktir boktan bir karakter ya. Ekler'in hem daha fazla hasar veriyor. Hem de daha böyle şu nitrosu kendi kendisine doluyor. Bu malın nitrosu kendi kendisine de dolmuyor anasını satayım. Anası adamda Bibi var. Adamlar bize acır mı sanki? Fuck. Gel gel buraya. Ay senin sevme kullanacağın karaktere tüküreyim. Ay başka Nita'yı kullansaydık daha iyiydi belki ya. Abi her videoda da başımıza bu tür şeyler gelmezse olmaz zaten. Ananı bacını karını kızını halanı teyzeni. Reis sen gitme. Düşme Ahmet düşme. Ama sen yandakileri de alsan alırsın ama neyse yapacak bir şey yok. O da a. Ha biz de öldük ha. Gene dördüncülükle bitirdik. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Eksi 2 puan bu nedir ya? Valla ben size bir şey söyleyeyim. Bu oyundan bir cacık olmaz. Normalde bak ben oynayamadığımdan değil yani. Oyundan bir şey olmaz reis. Bu güncelleme ben bu sezon benlik sezon değil bir kere. Valla ben size şu şekilde söyleyeyim. Bu sezon benlik sezon değil. Abi nitroları ta nereye saklıyorlar ya? Ya takım arkadaşım da şey yaptılar. Abi bir benim gibi adam akıllı olmadın abi böyle bir amına. Amına koyayım. Yedim pizza yaptım kalori. Toş o çalılıkların arasındasın. Seni biliyoruz. Abi adamların ikisi de uzak mesafe, kurban olayım ya. Adamlar bize bir çaktı mı biz gideriz zaten. Amına. Amına ke, amına ke, amına ke. Vuramazlar ki, vuramazlar ki. Lan Ricolo çık lan oradan. Kodum peyt oyuncusu. Aynı adam mı lan bu? 8 bit var, 8 bit var, 8 bit vakası var. Abi bir yere zıplayamam. Ben bu El Primo ile hiçbir şey yapamam. Siz olun, El Primo oynamayın abi. Sıkamazsınız ki. Amına ke. Gel gel. Skora sık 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 alırsın ya. Ama hayran attı ya ben. Öyle mi senin oynayacağın oyunu da senin de abi adamların işi gücü yok ya. Paso biziz ha. Paso biz. Başka bir şey yok. Ben doğum ben hepsini ha.
Neyse bari bir yere zıplasaydık, bir nitro mitro bir şey kassaydık lan. Yakın mesafeyi kimseye de giremiyoruz. Ya Wi-Fi'miz de çekmiyor. Ananı bacını. Abi anasını sattımın evladı, bırak lan. Abi var ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu oyunda çok büyük sıkıntı var ya. Hadi hesap. Ya reis sen çıkma. Sen niye çıkıyorsun? 8 bite karşı teksin anasını satayım ya. Ya adam 3 tane vuruşla bizi öldürüyor zaten. Sen niye 3. sıraya sokuyorsun? Allah'tan çıkmışsın ha. Ara yapacak bir şey yok abi. El Primo ile olmaz. Yok yani bu El Primo'dan bir şey olmaz reis. Ya oyunu o kadar çok bıraktım şu an her şey bile benim dikkatimi çekiyor zaten. Aa. Abi bu nedir ya? Abi bu nedir ya? Reis geri çık, geri çık, geri çık. Biz gene pusacağız. Anasını PUBG oynasak biz bu kadar pusmayız ha. Sana yemeğim cihaz kassa bile etkili alanlarına bile dalıyorum yani. Yani Ektir var. Aa. Ektir gelse bizi sokacak zaten. Gel. En azından Allah'tan bizim alan hasarımız yüksek vuruluyor. Yakın mesafeye geçsek zaten Ektir zaten bizi becerecek. Ya seni şu iki devre takım arkadaşın kodumu petonisi buraya gel. Sokacağım wife'ine de sana da ha. Hop tamam tamam. Tamam tamam. Ben de aynı şeyi veriyorum şu an. Hamile karı gibiyim. Bak salağa baksana, illa beni öldürecek ya. Reis sen git çatış, ben yakın mesafeyim. Vay görünmez oldu. İbneye bak. Tam takım sayısı 4 oldu. Şimdi 3'e inecek. Şu Wi-Fi artık daha ne yapayım yani. Aa. Koy koy koy. Adamım. Adamın dibiyim lan ben. Koy koy koy. Hadi. Öldün öldün. Hadi koyduk koyduk koyduk. Hadi 2'ye yükselsek okey. 2'ye de yükselemedik. Sok ona. Ona da soktum okey. Ölme amına koyayım. Hayır. Abi sen nasıl ya? Abi millet bize karşı lan zapı mı var? Bu nedir lan? Bin alamıyoruz anasını satayım. Böyle bir şey olmaz. Fenerbahçe'nin bir farkımız yok şu an. Ay sinir krizine gireceğim. Artık ver şu eli bana. Olmuyor lan. Wi-Fi bağlantım yok benim. Lan sesim kesildi yanına. <clears throat> Bak hele Wi-Fi bağlantısını kesiyoruz bu çocuğu. Ama ben yarın bir gün Brawl Stars'tan sponsorluk mu sponsorluk alırsak vallahi ben kalp krizi geçireceğim ha. Amına koyayım, yaptım kalori amına. Bak 5 kişi ya şu an. Ben mesela dalamıyorum abi. Sence onu anca sen öyle uzak mesafe dalırsın oğlum yani. Abi harbiden adam yakın mesafede dalabiliyormuş. Abi kurban olayım abi. Güzel yere pusmuşsun kardeş, helal olsun. Ama o piç görüyor. O ibne bütün şansını deniyor o ibne. Gerisi yanına sik onu. Reis. Ya senin yapacağın harekete sokayım. Neyse yapacak bir şey yok. Amına ke, amına ke. Bir kere daha soksaydım. Mayı şans emetene mi? Şans emetene. Bitti ekro. Hayır yanlışlıkla öldüm, bilerek öldüm, yapma. Abi herkes dalıyor bak sana yemin ediyorum. Herkes bize karşı düşman olmuş. Şike var amına. O derecede diyorum. Bak o derecede diyorum. Çok sıkıntılı. Ben size diyorum El Primo'yu almayın. Anasını satayım. Anasını satayım. Bu ne? Bu ne? Vallahi yani abi insan sinir krizine giriyor ya. Video çekmek için oturduğumuz koltuk alttan bize giriyor be. Sinir krizi geçireceğim ya. Ay çok kupa mı kastık it. Abi bak bak fark ettiniz mi? Herkes benim üstüme doğru oynuyor ha. Reis tamam ben bir de oyunu oynamam. Şey yapmayın yani. Bak hala Wi-Fi bağlantımı çekmiyor ama full. Hele. May may. Soktuk bunu aldık beyler, sıkıntı yok. Biz sokarız buna da ya, sıkıntı yok. Aa, bunu da aldık tamam. Yapacak bir şey yok. Bu son elimiz zaten. Oynamam ki. İstediğiniz kadar birbirinizi öldürebilirsiniz. Ben karışmıyorum. O sizle onların arasında olan bir şey. Aha hesaplaşma olduk. Reis yardım. Oha oha dalma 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 dalma. Ulan. Abi.
Şey aslında biz şeydik, bayağı iyiydik ama işte kodumuz sushi musushi kusushi hani artı 16 şey de aldık yani, yapacak bir şeyimiz yok, bizden bu kadarmış. Evet, El Primo ile Wasabi gücünü şey etmiyoruz, sakınlıkla kullanmıyoruz, haramdır. Size de şu şekilde söyleyeyim, artık bence de yeter. Biz Wasabi gücünden olduğundan eminiz değil mi? Evet, eminiz. Keşke olmasaydık be. Bu'yu kullansaydık daha iyiydi lan. Nita'yı kullansaydık daha iyiydi anasını satayım. Neyse beyler, bu videomuzda bu böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Devam edeceğiz, devam edeceğiz. Siz hiç merak etmeyin. Devam.